Tekrar açtım sanduka, gömmüştüm tam yirmi kat. Kopmuş bazen irtibat, yok itikat, hep iltifat. Herkes olmuş akrobat, her gün aynı mıntıka. Dolmuş sanki iltihap, ayrı ayrı handikap. Payitaht, hep ben yaptım ayina. Olmuşsun sen haina, asla değilsin şaira. Her şey olmuş gayet ah, zannettim yaptın hasılat. Ama bir daha olmaz fasıla, bir daha asla gelmem aklına. Akan kan da benim harbiden çok. Bir yarış var ama kaybeden yok. Prim yapmam gerektiği an toplarım gidip bak her yer stok. Oyun oynadın ama yine kaçtı top. Patlatmış bekçi de yok stop. Hadi gel de kop, gece no scope. Paramparça ettim ver bir not. Yakıtım bitti mi git teslim ol. Sana para yağdı bak her yer spot. Gene haram olacak o yaptığın spor. Aldığın skor tek tek hepinize verdim bir kod. Tek bir buton oldun stone. Her yer beton. Dönüp eski bir çağ giydim kiton. Bir mikrofon oyunuma katıl hadi at bir jeton. Daim fitol denize düşünce sarılacağım piton. En tepeden duyuluyor bariton. Gel çık da don. Shipwreckseniz hep bu torpidom. Maytap bekler patlar atom. Bunu izlerken tütsün pipom. Ben Al Capone başlat kick off patlar mekon. Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin. Senfoni başlasın ol spiker tamam ama sus dingil. Kaç paralık bir adamsın hesaplıyor abaküs bir bir. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B A Baraküs kimdir? Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin. Senfoni başlasın ol spiker tamam ama sus dingil. Kaç paralık bir adamsın hesaplıyor abaküs bir bir. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B A Baraküs kim? Bir kere de gönülden bir baksan ve de bir kenara bıraksan kavgayı. İki kere iki ceza eder net ama ne diyor sana olsun albayım. Bu bir yeni temaşa sen hemen in aşağı bu nasıl müdafaa kalkayım. İkide bir günahlarla ya da sevaplarla yine bırakmam yazmayı. Giden gitti yine kalan kaldı ve de plan belli bozuk olan koptu. Kara kalem çizdi kapı kapanmazdı hemen avı bulan avı kapıyorsa ne yapalım? Paramparça kuru sıkı tabanca sırtıma bir kanca şunu dedi filanca bunu dedi falanca kazarım anca canla başla sabah akşam hep bağdayım. Farkını gösterip öyle bir gel dediler adı Bilgin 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 Bilgin. Tutmuyor yaşı hiç bilmiyor B A Baraküs kimdir? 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 Kimdir?
Awesome.